Geldim arkadaşlar. Kardeşim terbiyesiz terbiyesiz. Hep öyle yapıyor. Terbiyesiz örnek denir. Bekleyin arkadaşlar. Video izliyoruz arkadaşlar. Ne bağırıyor?
İşte bu yüzden her zaman antrenörü dinlemelisin. Ringe koşan
Niyeymiş bakalım. Durdum internet.
İşte bu yüzden her zaman antrenörü dinlemelisin. Ringe koşan
İnternet çekmiyor ya. Odaya gitmem lazım.
Genç boksör biraz heyecanlı. Bunu fark eden profesyonel kickbox hocası dirsek atmasını söylüyor ve finalde genç adam bunu kusursuz şekilde uygulamayı başarıyor.
Saygısız forvet.
Lan oğlum. Ne oldu lan?
Gözlerimi hissediyorum. Ne yapıyorsun ya?
Kalk, bir şey mi girdi?
Gözlerim.
Kalk bakayım.
Gözlerim.
Çocuk yok değil mi?
Saygısız forvet.
Neymar topuğu sakatlandığı için orayı sargı beziyle bağlayıp çorabını öyle giyiyor. Ronaldo özel olarak kendi ve ailesinin olduğu bir tekmelik kullanıyor ve bu tekmeliği takmadan önce her zaman ailesinin fotoğrafını öpüyor. Olise maça Bayern Münih tekmeliğiyle başlıyor. Ancak maç sonunda rakip takımın tekmeliği olduğu ortaya çıkıyor.
This is how we are getting fooled by the magicians.
Que tu me fais tout.
Kurye mutlu bir şekilde paketi teslim ederken dengesini kaybedip kapının önündeki yere kapaklandı. Ancak asıl olay ev sahibinin bu durumu kameradan izleyip verdiği espri çok iyiydi.
Damn, young boy, you alright? You been drinking on the job, yo?
Şaka bir yana kurye gerçekten iyi mi dersiniz? Kurye mutlu bir şekilde paketi teslim ederken dengesini kaybedip kapının
Arkadaşlar.
Kurye mutlu bir şekilde paketi teslim ederken dengesini kaybedip
İşte doğanın
Japon oyununda kadını kimse yenemiyordu ta ki bu adamla oynayana kadar. Japon oyununda
Bu dövüşçü kazandığı her maçtan sonra adeta soyunuyor. Derrick Lewis maç bitince şortunu çıkartıp ortalıkta boxer'ıyla dolaşıyor. Hatta daha da ileriye giderek kasık korumasını da çıkartıp seyircilere fırlatıyor. Bunu neden yaptığı sorulunca da şu cevabı verdi. Bu dövüşçü kazandığı her maç
Temu'dan 35
Bu adam dünyadaki en şanslı insanlardan biri olabilir.
Bir gün Ronaldo yorucu bir antrenmandan döndükten sonra evde otururken en küçük kızı Bella yanına gelip "Baba, bir günde ne kadar para kazanıyorsun?" diye sordu. Ronaldo düşündü. Aslında ne kadar kazandığını değil, kızının neden bunu sorduğunu merak ediyordu. Ardından cevaplamak istedi. "Tam olarak bilmiyorum kızım. Günde 20 bin dolar civarı." Bella, "Bana 5 bin dolar verebilir misin?" Ronaldo'nun kafası karışmıştı. "Neden bu kadar paraya ihtiyacın var kızım?" dedi. Bella sadece istemekte ısrarcıydı ve Ronaldo tabii ki de reddetti. Odasına çekildi. Aradan 10 dakika geçtikten sonra Bella'nın odasından yüksek bir gürültü geldi. Ronaldo bakmaya gidince Bella'nın kumbarasını patlattığını gördü. Bella tüm parayı dikkatlice sayıyordu. Ronaldo ne yaptığını sorunca Bella, "Baba, al sana 10 bin dolar. Şimdi benimle bir gün geçirir misin?" deyince Ronaldo'nun gözleri doldu. Karısına baktı. Tam o anda tüm antrenmanlarını durdurup 5 gününü çocuklarıyla geçirmeye karar verdi. Çocukları onu özlemişti. Bazen hayatta değer yargılarımızı sorgulamak lazım.
Halı sahada içine Messi kaçan kardeşimiz.
Watch this video all the way to the end. Trust me, you won't miss the best part.
Temu'dan 35
Çocuk havuzda oynarken aniden suya bir madeni para düştü. Yüzeye çıktı ama etrafta kimse yoktu. Çocuk tekrar suya girdi ve madeni parayı aldı. Ancak diğerleri teker teker düşmeye başladı ve onu yavaşça tahliye deliğine doğru sürükledi. Sonra bir kız sesi duydu, yukarı baktı ve onu havuzun kenarında ayakta gördü. Tekrar yüzeye çıktı ama kıyıda hala kimse yoktu. Şaka olduğunu düşünerek tekrar daldı ve sessizce atlama tahtasının altına doğru yüzdü. Aniden biri atlama tahtasına çıktı, kızın silüetini gördü. Tekrar yüzeye çıktı ama bu sefer yine kaybolmuştu. Sesi su girişinin yakınında yankılandı, annesini aradığını ama yolda oyuncağını bulduğunu, boruya kaydığını söyledi. Çocuk elini boruya daldırdı ve oyuncağını çıkardı ama saçları dolanmıştı. Aniden bir el onu sertçe yakaladı, çırpındı, bağırdı ve kendini kurtarıp kaçtı. Endişelenen annesi havuzu kontrol etti, oyuncağı buldu ama etrafında artık saç yoktu. Çocuk havuz
Bu zengin kız dilencinin tüm parasını suya atıp eğer bana sadece bir tane bozuk para getirip verirsen sana 100 dolar vereceğim der. Dilenci bunu duyunca hemen suya atlar. Kız olanları kayda almaya başlar. Dilenci bir bozuk para bulur ve sevinçle kıza verir. Ama kız öfkeyle parayı yırtıp yere atar. Bunu gören dilenci bu yaptığının bedelini ödeyeceksin diyerek bozuk parayı tekrar suya fırlatır. Kız bunu duyunca gülmeye başlar ve yerdeki bir bozuk parayı alıp gider. Kız eve geldiğinde yeni bir araba görür ve sevinçle dans etmeye başlar ama babası gelir. Kız teşekkür ederim baba deyince babası sen kimsin diye sorar. Ben senin kızınım diye cevaplar ama ailesi onu deli sanıp peşinden koşar. Kız aynaya baktığında yüzünün çirkinleştiğini görür ve ağlayarak evi terk eder. Gittiği her yerde insanlar ona fakir diye.
Seslenip video çekmeye başlar. Kız sinirlenip dilenciye bağırır ve takılarımı geri ver der. Dilenci ise artık hiçbir şey yapılamaz. O parça parayı geri getir. Ancak o zaman takılarını alırsın der. Kız hemen eve koşar, kasadan 100 lira banknot çalar ve onu eskimiş gibi görünmesi için ikiye böler. Evden sessizce çıkarken dilenci onu görür. Çıkan sesle babası da hemen dışarı çıkar. Kız arkasına döndüğünde dilenci çoktan kaybolmuştur. Babası onu evden kovar. Kız üzgün bir şekilde oturur. O sırada yerde yırtılmış paranın yarısını görür. Sevinçle alır. Diğer yarısı bir kadındadır. Kadına yaklaşır ve o parayı verir misin der. Kadın oğlum çok hasta. O paraya ihtiyacım var diye cevaplar. Kız üzgün bir şekilde parayı kadına verir. Sonra tekrar dilencinin yanına oturur. Dilenci onu sarılarak teselli eder. Bu zengin kız.
3, 2, 1.
Manchester City. Bursaspor.
Bu balıkçı nehirde bir elmas bulup gizlice ağzına soktu ancak çavuş bunu fark etti ve doğruca balıkçıya gidip elması kendisine vermesini emretti. Balıkçı isteksizce elması çavuşa verdi. Sonrasında çavuş balıkçıyı dost kurşunuyla cennete gönderdi. Bu olay karşısında Solomon dehşete düştü ve elmas bulan herkesin onu çavuşa vermediğinde başına gelecekleri anlamış oldu. Ancak tam da o anda talih Solomon'un yüzüne güldü ve dünyanın en büyük elmasını buldu. Ancak ne yapacağı konusunda kararsızdı. Bir anda su borusu patladı ve başlarındaki silahlı bekçilerin dikkati dağıldı. Durumdan yararlanan Solomon bulduğu elması ayak parmaklarının arasına sıkıştırdı ve ormana gidip tuvaletini yapmak için izin istedi. Solomon ormana girip elması gömmek üzereyken çavuş ağaçların arkasından çıktı ve elması bulmak için Solomon'un her tarafını aradı ancak hiçbir şey bulamadı ve gitmesine izin verdi. Ancak elmas hala Solomon'un parmakları arasındaydı. Solomon soteye geçince parmaklarının arasındaki elması çıkarıp gömmek için bir beze sardı. Ancak bunu yapamadan bir tabanca arkasından onu hedef almıştı bile. Bu balıkçı
Şey savaş çıkıyor, adam da onu çıkartıp kaçıyor. Onun devamı böyleydi, onu sen başka görmedim.